Değerli basın emekçileri, bildiğiniz gibi dün on Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nun bir toplantısı vardı. on iki buçuk saat süren bir toplantıda iki gündem maddesi, iki yasa maddesini tartıştık. Tartıştığımızın biri öğretmenleri öğretmenler odasında, okulda, iş yerinde birbirine düşmanlaştıracak, ayrıştıracak bir maddeydi. Yani kariyer basamaklarına ayrılan bir madde tartışıldı. İkinci olarak da iki bin on sekiz yılında Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla öğretmenlere üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi kanun teklifimiz bugüne kadar görüşülmemişti. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi bu kanun teklifinde üç bin altı yüz ek göstergeyi birinci dereceden emekli olan tüm öğretmenleri kapsayacak şekilde getirmesini istedik. Onlar da bunu getirdi. Ama bir farkla iki bin yirmi üç on beş Ocağı'nda geçerli olmak üzere getirdiler. Bu kanun teklifi görüşülürken öğretmenlerin çıkarlarına dair herhangi bir yeni bir düzenleme yok. Eğitim Bir Sen, Türk Eğitim Sen, Eğitim Sen, Eğitim İş, Anadolu Eğitim Sen, özel işyerlerinde, özel okullarda çalışan Öğretmenler Sendikası, Öğrenci Veli Dernekleri, Veli Derneklerinin temsilcileri geldiler. Bunların tamamı yaklaşık dokuz yüz bin üyeyi temsil ediyorlar. Bu gelen yasa teklifine karşı olduklarını açıkladılar. Ama buna rağmen Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nin bu yasayı genel kurula gönderme konusunda komisyonda oy çokluğuyla geçirdiler. Çok açık ve net, öğretmenlerin lehine, öğrencilerin lehine en ufak bir düzenleme yok. üç bin altı yüz ek gösterge de hemen derhal yasallaşması gerekiyor. Sadece öğretmenlere üç bin altı yüz ek gösterge demedik. Hani sağlıkçılar, hani polis memurları, hani cami imamları, bunların hiçbiri yok. Dün yapılan tartışmalar gerçekten öğretmenleri hayal kırıklığına uğrattı. Şunu da belirtmek isterim. Hani Sayın Recep Tayyip Erdoğan dedi ya, sözleşmeli kadrolu öğretmen ayrımını ortadan kaldırıyoruz. Böyle bir şey yok. Hatta sözleşmeli öğretmenlerin eş durumundan tayini de yok. Yani Zeynep öğretmen çocuğuna seni kavuşturmuyorlar. Mehmet öğretmen eşinle senin buluşmanın önüne geçiyorlar. Sizin lehinize en ufak bir düzenleme yok. Size çağrım şudur. Genel kurulda görüşülürken tüm eğitim emekçileri, Ayrışmayı bir kenara bırakın, birlik olun. Bulunduğunuz il ve ilçelerde Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe örgütlerini, il örgütlerini ziyaret edin. O milletvekillerine taleplerinizi bir kez daha ulaştırmalarını isteyin. Eğer siz birlik olursanız sizin aleyhinize bir düzenleme geçmez ama sizin lehinize olacak her türlü düzenlemeyi geçirmek bizim boynumuzun borcu.